Değerli kardeşler, değerli dostlar, Rabbim buraya toplanışımızı, bir araya gelişimizi, bu cumamızı, bu toplantıyı, bu gündemi hayatın gerçeklerine, salih amellere ve Allah'ın razı olacağı o güzel amellere dönüşecek ibadete dönüşürsün inşallah. Esas o zaman inşallah o zaman diyeceğiz cumamız mübarektir. Bereketini o zaman verecektir. Rabbim bizleri dininin güzel temsilcilerinden kılsın. Kötü temsil edenlerden kılmasın ya Rabbi. Yeryüzünde dünyanın neresinde olursa olsun adaleti savunan, adaleti emreden, insanlığı savunan, iyiliği haykıran, Allah'ın indirdiği o değer yargılarını haykıran, o değerlerin arkasında duran, taviz vermeyen, inandığı gibi yaşamaya çalışan baba yiğitlerden razı olsun, onlara selam olsun. Bizleri takip eden, bizleri izleyen sosyal medyada tüm kardeşlerime burada selamların en güzeliyle, Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Rabbim ayaklarımızı daim kılsın. Rabbim bizleri Kur'an ehlinden kılsın. Kur'an'a ehil olmuş olanlardan kılsın. Rabbim bizleri Kur'an'ın kendisine şahitlik edeceği ve gerçekten de o kıyamet gününde Resul'ün şikayetine girmeyecek kullarından eylesin bizi. Değerli dostlar, bugün hutbemizin ana başlığı kitabın kötü varisleri. Arapçasını sizlere seslendirdiğim Araf suresi yüz altmış dokuzuncu ayet. Araf suresi yüz altmış dokuzuncu ayet. Kitabın kötü varislerinden bahsediyor. Hani bazı mirasçılar var. Arkasına mal bıraktığın zaman o malı daha güzel bir şekilde üretken bir hale getirerek faydalı bir hale getir. Daha faydalı, daha verimli, topluma daha yararlı bir duruma getirerek bütün bir insanlık veya etrafındaki herkes o mal varlığında istifade eder.
Veya en güzel bir şekilde temsil eder. Babasını, atasını, ölmüş olanları en güzel bir şekilde temsil eder. Bunlar iyi varisler. Hatta artısını yapar. Artısını getirir yani. Örneğin babası, dedesinde, yani kimden kalmışsa, eğer o Allah yolunda diyelim yüzde üç, yüzde beş infak etmişse bu yüzde on daha güzel bir infak hareketine girişir. O malı daha böyle güzel bir şeye dönüştürür, salih amele dönüştürür. Adeta bitimsiz bir hazineye dönüştürür. Ama kötü varisler ne yapar? Nefsine, şehvetine, arzularına esir düşmüş olan, isterse o mal milyarlarca olsun, katrilyonlar olsun, böyle yamyamlar gibi aralarında bölüşürler, yerler, hiçbir şey bırakmazlar. Ortadan kaybettiler. Bunlar kötü varisler veya en çirkin bir şekilde onu temsil ederler. O malı kötüye kullanırlar. Hep kötüye, kötü yollara, iyi olmayan şeylere, arzularına, nefislerine har vurup harman savuru diyoruz ya. Çünkü alın teri dökmemiş ki adam. Alın teriyle kazanmamış ki. Konmuş, mirasa konmuş ve onu en kötü, berbat bir şekilde alıp bitirir. Peygamberler bir tek gerçeği getirmişler. Biz onun adı İslam. Vahiy. Vahiy. Hani çok harika bir rivayet var. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle demiş. Rivayete göre biz peygamberler sadece kitabı miras bırakırız. Vahiy miras bırakırız. Yani kendisini alemlere rahmet kılan Kur'an'ı miras bıraktı. Kimlere? Gelecek olan nesillere, kuşaklara. Dolayısıyla bir ayeti bu Furkan otuz olması lazım. otuz üç olması lazım. O gün elçi diyecek ki Resul, o ayeti de bununla bağdaştıralım lütfen. Çünkü kopmaz bir bağ var. Yani Araf yüz altmış dokuzla Meryem, e, Furkan, Meryem değil, Furkan otuz üçün kopmaz arasında bir bağ vardır. otuzuncu ayet. Evet, otuzuncu ayet aynen. Ve kâle Resul, elçi diyecek ki, Resul diyecek ki, Ya Rabbi, Ya Rab, ittehazul kavmi hazel Kur'ane mehcura.
Benim kavmim, benim bu kavmim, bu toplumum şu Kur'an'ı terk edilmiş, devri geçmiş, devri bitmiş, hayattan dışlanmış olarak bir kitap muamelesini yaptılar. Böyle şikayet edecektir. Elçi o gün şikayet edecektir. Neden? Çünkü bunlar kitabı iyi temsil etmediler. Kitabın hakkını vermediler. Kitabı çok kötü olarak temsil ettiler. Değerli dostlar, ben bu ayeti böyle üzerine düşünürken hakikaten bir baktığınız zaman tarihsel yaşamış, tarihsel bize gelen tarihsel sürece, tarihe baktığımızda Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ya bu kitap uğruna bu kitabı en mükemmel bir şekilde temsil etmeye çalıştı. Onun yol arkadaşları da keza en güzel şekilde temsil etmeye başladılar. Çalıştılar. Mücadele verdiler, efor sarf ettiler. Aç kaldılar, susuz kaldılar. Yurtlarından edindiler. Eğilmediler, yılmadılar, yıkılmadılar. Ama kitabı kötü varisler olmayalım. Biz bu kitabı kötü olarak temsil etme hakkımız yoktur. Onlar bu endişeyle hep yaşıyorlardı. Vallahi bu, bu endişeyle oturup kalkarlardı. Yatıp uyanırlardı. Bizim dine bir bela, biz dine bir bela olmayalım. Dinin önünde bir set olmayalım. Dine bir kötü imaj kazandırmayalım. Bizim yüzümüzden, bizim yüzümüzden din lekelenmesin, leke almasın. Bu din bembeyaz bir bezdir. Bembeyaz bir ihramdır. Hani o ihramı hacılar omuzlarına geçiriyorlar ya. Bak dinden bahseden böyle bembeyaz bir ihrama büründüğünü, bir elbise giyindiğini farkında olmalıdır. Bembeyaz bir elbiseye küçücük bir leke bulaştığında hemen yansır değil mi? Hemen görünür. Hemen fark edersin. Çünkü beyaz elbiseye bürünmüşsün, ihrama bürünmüşsün. O tevhid ihramı, o tevhid elbisesini bürünmüşsün. O libasu takva dediğimiz var ya, takva, sorumluluk, duyarlılık elbisesine bürünmüşsün. Onun için sen sıradan biri değilsin artık. Sıradan birilerin konuştuğu gibi konuşamazsın. Senin dilinden binlerce düğün olması lazımdır. Bir kelimeyi telaffuz ederken o düğümden değil de diğer düğüme takılıp ondan sonra çıkması lazım. En son tartıp, biçip, ölçüp ondan sonra sözü söylemek zorundasın. Zira sen sıradan bir insan değilsin. Sen kitabın varisisin ya. Bu Kur'an-ı Azim diyor ya, Kur'an-ı Azim Kalem suresinde, Kalem suresinde. Ve inneke le'ala hulukin azim.
Sen çok muhteşem yüce bir ahlak üzeresin. Bir de keza Ra'd suresinde, Ra'd suresi yine biz diyor ki sana yedişer, yedişer teklalanı ve Kur'an-ı Azim, o büyük Kur'an'ı verdik. Çünkü iddian çok büyük ya. Temsiliyet makamın çok yüce kardeşler. Çok yüce. Kur'an'ı temsil ediyorsun, Allah'ın dinini temsil ediyorsun. Onun için biz konuşurken çok dikkatli konuşmak zorundayız. Söz verdiğimiz zaman çok ince eleyip çok dikkatli söz vermeliyiz. Ve zira yapacağımız bir küçük hareket vallahi senelerce onu telafi edemezsiniz. O yüzden çok dikkatli, mayınlı tarlada yürü, yürüyen bir insanın bir insanın misali. Her an patlayabilir. Aman dikkat. Zaten takva dediğimiz muttaki olan o titizlik, o hassasiyeti taşımanın adı değil midir? Evet, kötü varislerden bahsediyor. Ondan önce isterse müsaade ediniz ben bir Arapçası bağlantılı ayetleri alalım ki bu ayet anlaşılsın. Ve iz kâlet ümmetun minhum lime ta'izûne kavmen Allahu muhlikum ev mu'azzibun azaben şedîdâ. Onlardan bir ümmet kimlerden? Kendilerine kitap verilmiş. Ellezîne utul kitab. Kendilerine kitap verilmiş. Kendilerine kitap verilenlerle kitap verenlere denildi ki ya Allah'ın helak edeceği, Allah'ın cezalandıracağı, Allah'ın belasını verdiği, Allah zaten bunlara bela vermişti, azap edecek. Bir topluluğa ne diye yapışıp kalıyorsun, onlara hala nasihata ve onları uyarmada devam ediyorsun. Bak, ama onlar ne dediler? Kâlu ma'zireten ila rabbikum. Kardeşler, bu bizim için bir ilke. Herkes bu ayeti kendine alsın bak. Herkes. Ne dediler onlar? Hani birileri kendilerine dedi ki ya bu toplumda hayır gelmez. Bu, bu toplumda bir şey çıkmaz. Bunlara boşuna vakit harcıyorsunuz. Zaman boşuna harcıyorsunuz. Bunlarda bir çek çıkmaz. Bunlarda adam olmaz. Dediklerinde o kendilerini kitaba adamış olanlar dediler ki sorumluluğu bilincinde olanlar. Kâlu ma'zireten ila rabbikum. Rabbimize sunacağımız mazeret, mazeretimiz olsun. Bizim Rabbimize sunacağımız bir mazeretimiz olsun. Ya Rabbi biz bu insanları uyardık. Biz bu kitapla onları uyardık. Hayatın böyle olmadığını, yaşadığın bu, bu yaşamın Allah'ın rızasına kesinlikle göre olmadığını onları uyardık.
Sonuçlarının felaket olacağını uyardık diyor. Kardeşler mazeretiniz olsun ha. Ehlinizi, ailenizi, eşinizi, dostunuzu, etrafınızdaki uyarınız. Rabbinize sunacak bir mazeretiniz olsun. Bana ne? Değil bak, bana ne değil. Bana dokunmayan Yahudi felsefesinin zihniyetinde sokulmuş olan işte bin, bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Böyle bir şey olabilir mi? Biz, biz uyaracağız. Kur'an'la, vahiyle uyaracağız insanları. Ne olursa olsun, ne, nereye giderse gitsin, nereye varırsa varsın. Ama biz uyarmaya devam edeceğiz ki Rabbimize bir mazeretimiz olsun. لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. Belki bakın hele bu umuda bakın. Belki duyarlı olurlar, belki duyarlılık kazanırlar. Belki sorumluluğa varırlar. Bu da ne demek biliyor musun? Vahiyin yolcusu hiçbir zaman umudunu yitirmeyendir. Her daim umutla var olandır, umutla yaşayandır. Bugün İsrail eğer bir Gazze'yi yok etmişse, vallahi mümin bir insan yarınlar onlarca Gazze'nin mutlaka bir gün çıkacağın umudunu taşımaktır. Umudunu yitirmemektir. Allah İbrahim Aleyhisselam'dan bahsedince, Kâne İbrahim ummeten vahiden değil mi? İbrahim tek başına bir o topluluktu, ümmetti ya. O yüzden Allah varsa gam yok. Allah varsa keder yok. Allah varsa imkan var. İmkanımız var oldukça mücadelemiz devam edecektir. Korkunç şey geliyor. فَلَمَا نَسُوا مَا زُكِرُوا بِهِ. Bak, kendilerine hatırlatılan o vahyi onlar unutmalarına karşın unuttular. Vahyi unuttular, inkar ettiler demiyor. Bu nokta dikkat, dikkat. İnkar ettiler değil. Kendilerine hatırlatan vahiy unuturlar. İnsan nasıl unutur kardeşler? Siz bir insanla böyle sürekli telefonlaşmayınız ha. Telefon etmeyin, gidip gelmeyiniz. Arada biraz zaman geçsin. O adamı komple unutursunuz. Öz akrabanız olursa unutursunuz. Ama sürekli iletişim, en azından haftada bir telefon açarsanız, hal hatırı sorursanız, ziyarete gidip gelmeler olsa unutmazsınız. Hayat böyle bir şey. E siz Kur'an'la diyaloğunuzu sürekli taze tutmadığınız zaman, sürekli okumadığınız zaman unutursunuz. Artık o kitap sevgisi kalbinize çıkıp söküp gidecektir. Onlar o Kur'an'ı, o zikri unutmalarına karşı bak. اَنْجَيْنَا الَّذ۪ينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ. Kötülüklere, insanları kötülüklere karşı uyarıp da ney etirmeye, yani uzaklaştırmaya çalışanları kurtardık. وَاَخَذْنَا الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ. O zulmedenler, zulmeden kimlerdir? Allah'ın kitabını unutanlarıdır. Allah'ın kitabını hayatın, sahnenin dışına itenlerdir. Biz o zalimleri de çok berbat bir azapla yakalayıverdik. بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Çünkü kitabı unuttular, yoldan çıktılar. Yoldan büsbütün çıkıp gittiler.
فَلَمَّا عَتَوْا مَا نُهُ عَنْهُ Yasaklanan, Allah'ın yasaklarından yani yasaklanan şeyleri çiğneyip, hiç tırmanmayıp çiğneyip geçtiklerinde, o, o yasakları çiğnendiklerine kulna lehum, biz onlara dedik ki, bu kelime de dikkat. Kunu kiredeten hasiin. Aşağılık maymunlar olunuz. Aşağılıklar maymun, fiziki olarak maymuna dönüşme ifade etmiyor. Allah'ın yasakları, Allah'ın haramları, Allah'ın kutsalları bir toplum tarafında dikkate alınmayıp, çiğnenip ayaklar altına alındığı zaman o toplum bir şeyle müptela olur. Unutmayın. Dünya toplumları içerisinde, dünya toplumları içerisinde oyuncak hale gelir. Değersiz hale gelir. Aşağılık maymunun ifadesi budur. Maymun da sürekli taklit eder, sürekli taklit eder. Üretmez, boyuna tüketir, verdikçe tüketir. İştahlı, do yani doymak bilmez, sürekli tüketmeye çalışır, üretmez ve toplumlar içerisinde en değersiz bir hale alır. Dünyada ne sözü para eder, karar mekanizmalarında, karar merciinde asla onun bir kararına ne müracaat edilir ne de itibar edilir. Toplumlar Allah'ın diniyle oynayan, Allah'ın koydukları yasakları çiğneyen toplumların be, birinci başına gelen bela, musibet budur. Ve isteezena, şimdi burada bak. Rabbin ilan etti, duyurdu. Rabbin duyurdu, ilan etti. Neyi duyurdu? La yeb'asanne aleyhim ila yevmil kıyameti men yesum su'el azab. Ben cevabı buldum. Ben bu ayeti okurken Orta Doğu'nun başından neden belalar bir türlü ardı arkası kesilmeyip bela üzerine bela, acı üzerine acı, keder üzerine keder neden kesilmiyor? İbrahim Hocam bu ayet cevap veriyor. Bak ne? Rabbim bunu duyurdu. İlke olarak. La yeb'asenne aleyhim ila yevmil kıyamet gününe kadar onların üzerine gönderecek. Neyi gönderecek? Men yesuhum su'el azab. Azabın, işkencenin, zararın en bayağısını, en kötüsünü onlara tatacak toplulukları musallat edecek onlara. Siz kendi dininizi bıraktığınız zaman, dininizle oynadığınız zaman, Gökhan kardeşim, dininizle oynadığınız zaman, dininizin ciddiyete, dininizi ciddiye almadığınız zaman Allah da başka toplulukları, zalimleri musallat edecek ve siz onların elinde çelik çubuk haline, oyuncak haline geleceksiniz.
Onların elinde bir meta, bir mala dönüşeceksiniz. Hiçbir değeriniz yok. Sadece onlara hizmet edeceksiniz. İnne Rabb, anladık değil mi? Kıyamet gününde, kıyamet gününe kadar onların, onlara böyle hayatın en acımasızını tatıracak. Ya şu hayata bir bakar mısınız? Şu hayatın acımasızlığına, zorluğuna bir bakar mısınız? Hayat çok zor. Hayat çok zor değil. Hayat kolay. İşte çarklar zalimlerin eline geçince hayat böyle çekilmez duruma gelir. Cuma'ya gelirsin, Cuma'da da sizi rahat bırakmazlar. Çünkü sizi kuşatmışlar. Sizi işgal etmişler. Cuma'ya ayıracağını bir yarım saati de değil, ayıramazsınız. Doğru dürüst zihin, akıl başka yerde. Niye? Çünkü bu da, bu da bir azap. Bu da bir azap. Azabı illa cehennem ateşi cayır cayır yanmak değil. Bir şeyden tat alamazsınız. Huzuru göremezsiniz. Huzuru bulamazsınız. Yediğiniz içinizden, yaşadığınızdan ama o mutluluğu bir türlü yakalayamıyorsunuz. Bu, bundan daha kötü bir azap olabilir mi? İşte bu, bütün bunlar ne? Yukarıdaki ayetlere bağlantı kurun. Zikri unutmalarına, Kur'an'ı unutmalarına, Kur'an'ı devre dışı atmalarına karşı bu bir beladır. Ve kata'nahum fil ardi umemen. Biz onları topluluklara ayırdık, ümmetlere ayırdık. İçlerinde, içlerinde azıcık olan salihler var, erdemli olanlar var. Allah hamdolsun hala var çok şükür. Ve salih olmayanlar da var, bedbaht olanlar var. Ve belewnahum bil hasenat ve seyyiat. Biz onları bazen bolluk, iyiliklerle, bakın bazen de sıkıntı ve kötülük, kötülük değil de sıkıntılarla, darlıklarla, iyi hoşuna gitmeyen şeylerle imtihan edeceğiz ki belki dönerler. Belki özüne dönerler, kendilerine dönerler, kendilerine gelirler. Final ayeti. İşte bu şeyden sonra فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ, ardılarında, arkalarında o kitaba mirasçı olan, kitaba, biz kitaba iman ettik, kitabın görevi bizde diyenler, öyle bir kuşak, öyle bir nesil çıktı ki, ve bakın çok ilginç. يَخُزُونَ عَرَضَ هَذَا الْاَدْنَا, bu aşağılık dünya menfaati, dünya meta ve malını alarak ve yekulune seyuğferu lena. Nasıl olsa bağışlanacağız. Nasıl olsa Allah gafurdur, rahimdir, bağışlar. Sonunda nereye gideceğiz? Cennete gideceğiz. Zaten cehenneme kalmayacağız. Biz zaten müminiz, Müslümanız ya. Biz ondan sonra cehennemde kalamayız. Seyuğferu lena. Zamanı gelince bağışlanacağız. Bu sizin zihin dünyada ne çağrışıyor değerli dostlar? Allah'ınız aşkına.
Adam her türlü haltı işler. Gençliğini, baharını nefsine, şeytana, kötülüğe kurban verir. Belli bir yaş artık hayat daha hayattan kopmuş da, yani gelmiş altmış, yetmiş o yaşlarda daha hiç yap, istese de bir şey yapamaz. Ne der? Nereye gider? Nereye gider? Bir de hacca gidecek ya. Gideceğim ben, Allah beni bağışlayacak. Orada günah dökme merkezi de. Hacı, hac günah dökme merkezi. Çünkü dinleri bu. Önlerine koydukları din bu. Hacca giden orada tövbe edip, elini açıp istiğfarda tövbe eden anasında doğmuş bir bebek gibi tertemiz. Bir şey kalmadı. Her haltı işle, her haltı ye, her türlü delavere yap. İnsanların yüreğine kan sızdır. Her türlü zulüm yap. Hacca git bağışlan. Oh ne güzel ya. Seyuğferu lena, biz bağışlanacağız. Bir de bunun ötesi. Kıyamete de biz günahlarımız kadar yandıktan sonra çıkacağız. Bak böyle bir inanç oluşturdular, görüyorsunuz değil mi? Kitabı devralan, sözde kitabı devralmış olan kötü varisler. Ve in yetun ardu mislu yahuzuhu. Eğer bu kendilerine verilen var ya, sermayenin, varlığın bir o katı verirse onu da alırlar. Yok demezler. Duymak nedir bilmezler. Verdikçe diyor alayım. Kazandıkça kazanayım. Zengin oldukça zengin olayım diyor yani. Elazığ'ı versen Malatya gelsin. Malatya'yı kazansa Kayseri gelsin. Sınır yok. Yeter ki gelsin diyor. Elem yu'khaz evelem yu'khaz aleyhi misakul kitab. Niye kitapta biz bunlardan Allah'la ilgili konuşurken sadece bak Allah'la ilgili konuşurken sadece gerçeği, hakkı neyse hakkı konuşacaklarına dair ve bu konuda onlar bu konuyu ders yapmadıkları mı? Biz bu konuda onlardan söz almadık mı? Siz kimin adına konuşuyorsunuz biz bağışlanacağız ya? Allah'a rağmen kendinizi cehennemde çıkarıp cennete koyacaksınız. Tonlar kadar günahınız da olsa da her türlü haltı işleseniz de yine Müslümansınız. Siz bu itikadı, bu inancı nereden çıkardınız ya? Allah'a rağmen nereden çıkardınız siz? Ve وَلَدَارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ. Ahiret yurdu duyarlı olan, duyarlı olan takvalılar için daha hayırdır. Efela ta'kilun, hala aklınızı başınıza almayacak mısınız? Son olarak Meryem suresi kardeş ayet. Bu, bu ayetin kardeşidir. elli dokuz. Onu da okuyayım ve hutbeme son vereceğim.
Aynı. Fehalefe min ba'dihim. Kimden, kimlerden sonra kardeşler? Nebileri anlatıyor, peygamberleri anlatıyor. Allah'ın nimet verdiği peygamberlerden bahsediyor. Salih kullardan bahsediyor. Onlardan sonra diyor bir güruh çıktı. Bir kuşak çıktı. Bir nesil çıktı. Eda'us salat. Ben burada namazı demeyeceğim. Kulluğu yitirdiler. Kulluğu zayi ettiler. Namazı terk ettiler demiyor, bakınız. Allah rızası için kelimeye bir bakınız. Namazı terk ettiler demiyor. Eda'us salat. Namazı yitirdiler. Evet, ritüel bir namaz kılıyorlar. Ritüel namazda asla bir sıkıntı yok. Fakat namazın ruhunu öldürüp namazın içini boşaltıp sadece bir adetten ibaret bir namaza dönüştürdüler. Eda'u salat budur. Namazı terk etmek değil. Eğer terk dipten terk etseydi bu namazı kılmıyor. Namazı kılıyor. Namazı hiç feleğe vermiyor. Ama namazla beraber her türlü haltı işliyor. Her türlü günaha batıyor. Her türlü zulüm işliyor. Her türlü hakareti yapıyor. Bunlar namazı kaybettiler. Siz Maun suresini hiç biliyorsunuz değil mi? Nasıl bilmezsiniz? Feveylun lil musallin. Yazıklar olsun, lanet olsun o ibadet, böyle ibadet edenlere, böyle namaz kılanlara, böyle namazlara lanet olsun. Ne ettiler? Ellezine an salatim sahun. Onlar ki namazlarından bihaberler. Namazın ne anlama geldiği, namazın kendine ne istediğini bilincinde değiller. Ama kılıyor adam. İşte budur. Onlar namazını zayi ettiler. Niçin? Şehvetlerine uydu, uydukları için. Hemen arkasında geliyor. Ve teba'u şehevati. Ve teba'u şehvat, şehvetlerine, nefislerine, hevalarına uydular çünkü. Onların ilahları hevesleri ve şey, şehvetleridir. Nefsi arzularıdır. Allah değil. Namaz için ritüelidir. Namaz olsa da olmasa bir, bir anlam ifade etmez. فَسَوْفَ يُلْقَوْنَ غَيَّ. Zamanı geldiğinde onlar o dehşet cehennem azabına atılacaklar. Kardeşler ne ilgi, ne korkunç. Allah bizleri Kur'an'ı güzel temsil eden, kitaba güzel varis olanlardan kılsın. Kur'an üzerine, din üzerine sömürü yapıp insanların duygularını, insanların o din dünyalarını sömürüp de insanları köleleştirmeye çalışanlardan olmaktan Allah'a sığınırız. Allah bizi, bizleri onların şerrinden korusun inşallah. Amin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.